8. soruyla devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle düşünebiliriz. 2 üzeri 72'yi 2 üzeri 64'e bölersek 2 üzeri 8 eksi 2 üzeri 70'i 2 üzeri 64'e bölersek 2 üzeri 6. Yani totalinde 2 üzeri 6 parantezinde 2'nin karesi eksi 1'den çarpı 3 buluruz. Bu A ifadesi. Şimdi aynısını yan tarafta kullanalım ya da aşağıda. 70'ten 62 çıktı 2 üzeri 8 eksi 68'den 62 çıktı 2 üzeri 6. Yani aslında dikkat ederseniz A'nın aynısı geldi. Aradığımız cevap A şıkkıdır. 9. sorumuza geçtik arkadaşlar. Burada bunu 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 3 40 olarak yazarsak her tarafı 8'e böldüğümüzde 2 üzeri n aslında 5'miş. Bu kenarda kalsın. Şimdi 2 üzeri n'in biz 5 olduğunu biliyoruz. Buradan yürümeye çalışalım. 400'de 20'nin karesi, aslında 20'ye ulaşabiliriz. 20'ye nasıl ulaşırız? 2 üzeri n artı 2, her tarafı 4 ile çarptık, 20'ye eşit. O halde bu 20 ise 400 yapabilmek için biz ne yapabiliriz onu düşünebilirim. Buradan gidelim. O zaman 2 20 üzeri 1 bölü n artı 2'ye eşittir diye hareket edersek 20 üzeri 1 bölü n artı 2, unutmayın ki neymiş? 2'ymiş. Her tarafın karesini alırsam 4 de 400 üzeri 1 bölü n artı 2 olacak. O zaman 4 üzeri 1 bölü n artı 2 ise bunu şöyle düşünürsek 400 üzeri 1 bölü n artı 2'nin n artı 1. kuvveti, o zaman ne oldu? 4 üzeri n artı 1'e döndü. Ki bu da nedir? 4 çarpı 4 üzeri n'dir. Biz 2 üzeri n'i ne bulmuştuk arkadaşlar? 5. O zaman 4 üzeri n nedir? 25. O halde 4 çarpı 25'ten aradığımız cevap 100 olarak bulunmalıdır. Geçtik 10. sorumuza. Şimdi bunda da şunu yapalım. 5 üzeri x çarpı 5 üzeri eksi 2 eşittir 10 üzeri x çarpı 10 üzeri eksi 4. Şunlar sadeleşirse burada 2 üzeri x kalacak. Bunu karşıya bölüm olarak atarsak ne olacak arkadaşlar? 2 üzeri x aslında 10 üzeri 4 çarpı 5 üzeri eksi 2'ymiş. Bizim istediğimiz ne? Bu. Yani bunu aslında gidip bir de 2 üzeri 3'e bölmemizi istemiş. Düzenlersek 10 üzeri 4 bölü 2 üzeri 3 çarpı 5'in karesi. Bunu da şöyle düşünelim arkadaşlar. 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10 2 çarpı 5 2 çarpı 5 2. Şunlar 2 tane 10'u götürdü. 100 bölü 2'den aranılan cevap 50 olarak bulunmaları arkadaşlar. 11. soruya geçtik. Şimdi 11. soruda ne yapabiliriz? Hemen ona bakalım. 2 üzeri x 9'muş arkadaşlar. O zaman ben buradan 2'yi ne yazabilirim? 9 üzeri 1 bölü x.
Bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. O halde şunu yaparsak 3 üzeri y. 16 nedir? 2 üzeri 4. O zaman 9 üzeri 4 bölü x olarak bulunur. Ki bu da 3 üzeri 8 bölü x'tir. 3 üzeri y eşitse 3 üzeri 8 bölü x'e, y 8 bölü x'e eşit olmalı. Biz buradan x çarpı y'yi 8 olarak bulabiliriz arkadaşlar. Geçtik 12. soruya. A verilmiş, bizden diğer ifade isteniyor. Hemen düzenleyelim bunu. 2 üzeri 12 artı 2 üzeri 9 artı 2 üzeri 7. Bu A'ymış. Şimdi diğerini de hemen düzenlemeye çalışsak B diyelim ona da. 2 üzeri eksi 24 artı 2 üzeri eksi 27 artı 2 üzeri eksi 29. Bunu da 2 üzeri eksi 29 parantezine alsak arkadaşlar bakalım ne oluşuyor. Yukarıdan da bir şeyler oluşturabiliriz. Oradan hareket edebiliriz. Ya da hiç bunu yapmayalım. 2 üzeri 7'ye benzetmeye çalışalım. 2 üzeri 7'li ifadeye benzetmek için 2 üzeri eksi 36 parantezine alırsam 2 üzeri 12 artı 2 üzeri 9 artı 2 üzeri 7 olarak bulurum. Bu B'di. Şurası da A'dı. Demek ki aradığımız cevap A bölü 2 üzeri 36 olmalı. Şimdi şıklara baktığımızda 2 üzeri 36'yı verebilecek değer 8 üzeri 12'dir. O yüzden cevap B şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. Bunu 2 üzeri x eksi y eşittir 31 faktöriyel olarak ifade edelim arkadaşlar. Ardından bunun üzerinden yürümeye çalışalım. Şimdi dikkat edersek şu ifade nedir? 2 üzeri x eksi 1 eksi y artı 6'dır. Ki bu da 2 üzeri x eksi y artı 5 demek. O da 2 üzeri x eksi y çarpı 2 üzeri 5 ki bu 32. Bu da 31 faktöriyeldi. 32 ile 31 faktöriyel çarparsak aranan cevap 32 faktöriyel olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. Şimdi burada 4 üzeri x 27 verilmiş. Yani 2 üzeri 2x 3 üzeri 3 olarak verilmiş. Ardından 8 üzeri y, yani 2 üzeri 3y de bize ne olarak verilmiş? 3 üzeri 4 olarak verilmiş. O halde biz buradan şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 2x bölü 3y 3 bölü 4 ile orantılıdır. Buradan x bölü y'yi 9 bölü 8 olarak bulabiliriz. Yani ben x gördüğüm yere 9k, y gördüğüm yere 8k yazarsam aradığımız cevap 17 bölü 17k bölü k'dan 17 olarak bulunacaktır arkadaşlar.